Selamlar. Bugün size tuzun vücuda olan etkisinden biraz bahsedeceğim. Hatta tuzun antrenman öncesi kullandığınızda egzersiz üzerindeki etkisinden ve kaslara olan etkisinden bahsedeceğim. Hatta yetmeyecek. Biraz sonra tuzun egzersiz sırasındaki etkisini sizlere göstereceğim. Hadi bir deneyelim şunu. Ben biraz kabaca yapacağım. Tuzu elime döküyorum. Barbar gibi öyle yalıyorsunuz. Siz suya da karıştırabilirsiniz. Özellikle cep sodası, normal mineralli su ya da sodayla da karıştırdığınızda daha iyi etki görürsünüz. Ben bazen pre-workout'lara da karıştırıyorum. İçerisinde olmasına rağmen daha fazla tuz alıyorum. Çünkü gün içerisindeki normal alabileceğim tuzu yemeklerime koymayı tercih etmiyorum bazen. Genelde antrenmanda harcamayı tercih ediyorum. O yüzden bir dakika su içmem gerekiyor. <laughs> Böyle yakabiliyor. Evet, biraz su içtik. Tuzu yaladık. Birazdan egzersize başlayacağım. Zaten şurada da hemen daha görmeye başlarsınız. Böyle kasınızı gerecek, daha damarlı bir hissiyat verecek, adeleye çekecek, deri altına çekecek, kasın içine çekecek tuz. Etkisini birazdan egzersizde göstereceğim. İşte geliyor. Şu elimde gördüğünüz, siz isterseniz dumbbell'la yapabilirsiniz, isterseniz pilates lastikleriyle yapabilirsiniz, direnç bandıyla yapabilirsiniz. Evet, şimdi normal bir tek ayağımla üzerine basıyorum çünkü lastiğim oldukça sert. Ön kol hareketine hammer'la başlayacağım. Dik duruyorum. Bileklerim sabit. 3, 2, 1. Normalde nefes verme olayınızı nerede zorlanıyorsanız orada nefes verebilirsiniz. Ama ben genelde kaldırırken nefes vermeyi tercih ediyorum. Çünkü zorlandığım aşama ağırlığı kaldırırken oluyor. O yüzden bu tercih ben genelde sizlere bırakıyorum. Nefes verdim. Omurgam dik yaparken hareketi. Aynı zamanda bu hareket ön biceps kaslarınızın, özellikle kadınlara sesleniyorum buradan. Hani nefret ediyorsunuz ya bıngıl bıngıl sallanıyor diye. Bu egzersizi normal pet şişe sularla bile yapsanız evin içerisinde kaç tane yaparsanız hiç fark etmez. Hareket berekettir. Çok da faydasını görürsünüz. Şimdi gelelim Tuzun egzersiz üzerine etkisine. Tuz şu anda hem kasımın dayanıklılığını arttırdı, hem aynı zamanda pump hissiyatını veriyor şu anda. Adeleye sertlik veriyor. Hatta görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Adelede muazzam bir sertlik var şu anda. Ki lastikle yapıyorum. Gördüğünüz üzere. Başka bir hareket daha yapalım. Buna omuz ekleyelim mesela. Omuzda bakalım ne etki göreceğiz. Bu lastiğin uçları şu açıda tutulduğu için biraz zor oluyor. Siz dumbbell'larla yana açtığınızda dik duruyorsunuz. Omurganız dik. Nefes verdim. Burada alıyorum. Burada veriyorum. Şimdi omuzlara bakalım. İki hareket yaptık. Şu anda çok ışık var. Yani önden gelen bir ışık var. Yakından bu şekilde. Tuzun etkisi arkadaşlar bu. Gördüğünüz üzere hem adeleyi sertleştiriyor, hem pump etkisini yakalıyorsunuz, hem kasın direncini, dayanıklılığını artırıyor, hem kasın kasılmasında rahat bir ortam sağlıyor, hem de gereksiz krampların, rahatsız edici krampların, yani kasın içerisinde biriken laktik asit birikimini en minimuma indiriyor. Bu da size zaten daha kolay kasılmayla daha rahat bir antrenman sağlıyor. Bu yüzden tuz çok çok önemli diyorum. Ve hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.